Herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar Türkiye vs İsrail maçına hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi hemen ayarlamalarımızı yapıyoruz. Stadyum ve futbol, zaman dilimi gece, mevsim kış, hava durumu kar, çimin uzunluğu normal, saha koşulları idare eder. Topumuz bu sefer ne olsun ne olsun. E-futbol kanti. Hemen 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 hadi hadi. Hemen kadromuza kurup maça geçelim. Arkadaşlar bu maçı almayı düşünüyorum. Bu maçı alamazsak ne yapacağım biliyor musunuz? TÜRKİYE vs İsrail. Ben İsrail'in başıncı olacağım, bakalım Türkiye nasıl olur. Ama bakın bu maçı kaybedersek. Bu maçı kaybedersek ben İsrail olacağım. Türkiye'ye karşı oynayacağım. Bakalım bu maçı kaybedersek ama. Ama tabii ki de alırsak salarım. Sen şöyle, sen şöyle. Kaan sen böyle. Sen şöyle. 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 Sen de şöyle. Şimdi sevdiğim oyuncuları oynatabilirim. Sen şöyle diyarlama düne. Çelik oynasın abi, bir şey olmaz. Ozan Tufan. Sağ kanatımızda Yunus olsun. Tamam. Bitti abi, o zaman maça git. Abi 2,5 dakikada burası dedi. Hadi maç başlasın bakalım. Ben İsrail'i yenemezsem abi.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Ne yapacağım biliyor musunuz?
Turkey against Israel.
Sözüm söz. Yüzümü gösteriyorum. Yüzümü göstereceğim abi. Sözüm söz abi. Ya bir dur ya.
Hayır Hakan. Dayı ne yaptım be? Evet. Tamam hadi ye ye. Ama çekti, güzel çekti abi. Fiş sıkışmış. Ama ben o fişi çekeceğim abi. Bu maçta çekeceğim. Hatta bunların bir tane de oyuncusunu sikeceğim abi. Amanı sikeceğim. Çocuklara kurallara da aykırıysa hiç önemli değil abi. Tamam mı? Hiç yaramlı da değil. Arkadaşlar bu arada benim de TikTok'tan bir tane, ben bildiğiniz üzere Galatasaraylıyım. Tam boka basmışım diye bir tane adam var. Bakıyor ayağının altına Fenerbahçe'ye basmış. Şimdi bir tane de eleman gitmiş bunu şikayet etmiş. Abi videoyu beğenemiyorum. Video kalmış orada kendisine abi. O videoya şey yapanın ben anasını şey yapayım. Tamam mı? Ben o kişinin anasını yapayım. Tamam mı abi? Baksanıza abi. Ah. Buna da full demiyorsan ama yani. Hı. Ekran değiştir. Heh. İstediğim açı bu. Topu kullanan oyuncu kim? Bir tek Hakan mı vuruyor ya? Tamam. Has. Keşke Arda'yla vursaydık abi. Çünkü açıyı Hakan bulamazdı. Zaten bulamadı. Zavi. Erazavi. Bu ne biçim isimler? Ya vallahi bir düşünüyorum bakayım acaba sallıyorlar mı ismi? Sen ülkenin de arkadaşlar bu arada Los Angeles'ta da onun kadar şey olmuş. Orman yangını mıdır ne yangındır? Bilal Eilish'in evi gitmiş. <laughs> Keşke ama hepsi yansaydı. Onlar gittiler Müslümanlara eziyetini kaç yıldır yaptılar. Allah da onlara işlerini gösterdi. Ben onlara üzüldüm mü açıkçası hayır. Sadece suçsuz kişilerine üzüldüm. Çünkü hay senin ananı. Hay senin ananı.
Abi yedik. Abi tek güçsüz olan Yunanistan mı? Ya ciddi ciddi soruyorum abi, tek güçsüz olan Yunanistan mıydı? Abi nereye çekiyorsun şutu ya? Nereye çekiyorsun abi? Öf. Alkışlıyor. Şimdi kullansın. Bakayım FIFA'daki taktik bunda da işe yarayacak mı? Şimdi onu deneyeceğim. Hadi Mert. Mert pasını at. Arkadaşlar işte taktiğim buydu. Bazen işe yaramıyor demiştim abi. Bazı işe yaramıyor.
2 added minutes has been indicated.
Abi iki ne ya? Zaten atakta duruyoruz abi. Ya ne saçmalıyorsun hacı ya? Bir yürü git ya. Üf. Al. Atağa çıkacaktım ben oradan belki. Üf. İstatistiklerde ben yeniyorum.
And now, to all members in the crowd, I'd like to ask you to join me in wishing our birthday boy a very special birthday.
Bekle lan sen. Bekle bakayım. Ya ver şu topu ya. Üf. Pas pas pas. Arkadaşlar bu arada ben İsrail'in Avrupa'da olduğunu yeni öğrendim lan. Başka bir yerde olmasın da yani. Hakan güzel bir müdahale etti lan topa.
The attendance for this match was 71,550.
Yes. Saygı durma lan. Yap lan gol sevincini. Bu ne lan? Ne oldu lan Perez? Petrez mi oldun lan? Petrez bisküvi değil mi? <laughs> 2'yi de atar mıyız? Atarız bence ya, atarız. Benim olduğum deminki yer güçsüzdü. Bakın ben de hemen geçtim buraya. Hemen attım golü. Bir de ben sorun şu. Bakın FIFA'da bastırdığım tuşla buradaki bastırdığım tuş bakın FIFA'da hafif oluyor. Benim burada bastırdığım uzaya füze atıyoruz sanki ama. O Mert güzel kurtarış yaptı ha. Ama adam da güzel, yani hakkını verelim. Pardon arkadaşlar. Bir dur lan. Hadi oy. Abdül Kerim bardak girdi ona. Abdülkerim Bardakçı hadi. Çakal hemen gördü, şey yaptı. Oha, iki tane oyuncu değişikliği yapmış adam. Hay sizin ben anlam. Abi hayal deyin ya, Allah kahretsin. Allah Teala kahretsin.
After 81 minutes is number 7. Substitution in progress.
Ara pas atıyor mal. He kardeşime üçü de at. Rezil olalım değil mi? Abi ben Yunanistan'da zorluk kortu oynuyordum. Dedim ki İsrail'le Amerika'da çok bir şey yok. Zorluk o dünyayı aldım. Zorluk dünya. Zorluk dünyada da 2-1 yaptık abi. Ya.
There will be 3
3 ne abi ya? 10 verseydin ya keşke.
Bunu da kaybettik abi. Zaman part 4 de gelsin arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu sefer zorluk ortaya almaya çalışacağım.
Please be made aware that smoking is only permitted in designated areas within these grounds.
Bunda da ben yenmişim abi. Ah. Görüyorsun görüyorsun abi.